Selamünaleyküm arkadaşlar. HNO Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugün tarlalarda balya bastırıyoruz. Yoldaş Connect. Balyacımız Adanalı. Bir yan tarafta da Alpulu abiler mevcut. Bunlar haşbaşsız basıyorlar sapları. At çiftliklerine gidecekmiş balyalar. Bizimkiler de eve çekecek. Bugün geldik 45 dakar tarlamızın birisine. Sapını çalmışlar, güzelce basmışlar, bağlamışlar. Romorkla çekilmiş. Korumayı falan aradık. Bildiğiniz gibi artık köylerin bekçileri yok. Genel olarak koruma oldu. Bizden eşek yüküyle para alıyorlar. Bunun karşılığını vermeleri lazım. Çağırdım. Gelecekler bakalım. Koşullarından, şartlarından <laughs> birisi de şeydi. Parayı eğer zayiatı veren, ziyanı yapan kişiyi bulamazlarsa parayı kendileri verecekler. Göreceğiz bakalım. Sözde mi, gerçekte olan ne göreceğiz. 45 dakika tarlayı öylece çalmışlar. Şu anda Kızılsuat köyündeyiz. Güroluk. Alpu'ya bağlı bir köy burası. Bulunmuş olduğumuz tarla 65 dakar. Traktör 5403 modeli John Deere'nin. Arkasında sönmezler. Balya makinesi haşbaylı bağlıyor. Tanesini 3 liraya bastırıyoruz. Kilo olarak da sapına göre, sapın kötü olduğu yerde 21-22 kilo da düşüyor. Sapın iyi olduğu yerde 26 26 26,5 görüyor. Ortalama 23-24 kilo basıyoruz. Traktör yalnız muhteşem. Şöyle muhteşem. John Deere'yi fazla yakıyor falan diyorlar. Ama bu 5403 modeli gerçekten balya makinesinde çok az yakıyor. Hani sizin yakıtlarınız ne durumda bilmiyorum ama burada 40 litre ile 1000 balyayı geçiyor. Bu 1000 balya da aynı tarlada değil. Mera geziyor. 5-6 parça halinde tarlaları geziyor. Yakıt bana çok ideal geldi. Bilmiyorum, kullanıcılar size bağlı yorumlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz sizin traktörünüz ne kadar yakıyor. Bu arada balyayı dağıtmış.
Arkadaşın adı Barış. Makineden aşağı yukarı anlıyor.
Bir tanesi bozmuş çıkacağım.
İki tane mi? Tamam. Düşeriz hesaptan. Sap böyle ziyan oluyor. İsteyemiyorum. Bu makinenin bir sıkıntısı var. Orta ipi bozma yapıyor. Yani bozma yapıyor derken orta ip bazen kopuk geliyor. Bu da sıkıntılı oluyor. Gördüğünüz gibi gene bir iki tane balya ziyan oldu. Hatta üçüncü balya da ziyan geliyor. Bunları hesaptan düşüyoruz yani. Benim yapabileceğim bir şey yok. En fazla şu bozulanlara diğer sıralara atıyorum. Tekrar bağlıyor. Hala öbür balya da bozuk geliyor. 3, 4. balya da bozuk geliyor. Bak. Bozuk bozuk. Bir tane daha bozuk geliyor. Bir tane daha geliyor. Bunlar hem balyacının kendine zarar hem bize zarar. Sapı boş boşuna hallediyoruz yani, böyle kalacak burada. Kornetle bütün tarlaları geziyoruz. Çalan adamı da bulacağım. Biz burada sıcağın altında balyacının peşinden gezen şerefsizin birisi gelsin. Puşt. Görüyorsunuz elimde <laughs> balya bağladığına bakın. Bakın balya makinesi nasıl bağlamış. Bayağı bir büyük. Kaç kilo gelir lan bu? Bu ne lan böyle? Adana'ya götür, ben böyle balya basıyorum dersin galiba. Ne oldu? Kanalımızda küfür yok Barış Bey. YouTube'a atacağım bunu.
Makinamız 10 numara.
10 numara dağıtıyor. <laughs>
He.
Evet, şu anda ne yapıyorsun? Orta grubu mu sökeceğim?
He, orta tarafı kaldıracağım. Kaganın ağzına ip gelmiş, onu alacağım. Ondan sonra macera yeni başlıyor.
Evet. Macera başlıyor boyuna. Kaçıncı balya oldu lan? 1, 2, 3, 4. balyayı bozdu.
Abi bu arada bağlamazlık yapacak. Arkada adam durduğu yok ki bunun.
Nasıl biz duruyoruz görmüyor musun? Bak şurada 57 yazıyor ya. Dördünü çıktığın zaman kaç kalıyor?
53 kalıyor.
Evet aferin.
Ama saplarınız çok zayıf.
Ustamız. Ne yapalım oğlum, Eskişehir burası. Kıraç. Yağmur yağarsa oluyor, yağmazsa olmuyor.
Namaz kılmazsanız yağmur yağar mı?
Ya Allah Allah. Nereden biliyorsun kılmadığımızı?
Allah Allah. Geçen cuma gitmemişsiniz.
Nasıl gitmedik lan? Şerefsiz, sana Emrah yemek getirdi, biz Cuma'ya gittik tekrardan.
Ama
Lan Allah kuru iftiradan korusun ya. Böyleleri adamın adını çıkarır ya.
korkunç bir durum var bu işte. Ya şurayı çek şurayı.
Nereye çekeceğim?
Bak bırak kardeş. Öğren yani.
Bagay mugay bana ne?
Bırak bırak.
Çek diyorum, bırak diyorum, ne yapayım? Bir de sönmezleri övüp duruyorsun bana ya.
Ya oradaki tane makine var. Gallin gillin amına koyayım ne ya?
Niye? Gaspardo yazıyor adamların üstünde. Pisagor.
Ha?
Pisagor yazıyor Gaspardo.
Ya ama pis kor misa kor ben dinlemiyorum. Kafama kafama Allah Allah korkmuyor.
Burayı değiştirmişsiniz.
Ha?
Değiştirmişsiniz bunu.
17'lik videolar attık buralara.
Gördüm. Sizin sayenizde boza moza biz de öğrendik balya makinesinin nasıl bakımının olduğunu.
Siz daha öğreneceğiniz çok yer var.
Sen bozdukça biz oraları öğreniyoruz.
Hadi geç.
Bak fan bile çalışmıyor. Bu kadar.
Bu Adana usulü Adana. Eskişehir değil yani. <laughs> Bildiğin gibi değil yani.
Sonra yok grup tıkandı. Fan çalışmazsa tabii tıkanır.
Fana gerek yok. Sanki eski makineler falan mı var benim başımda?
Adam niye koymuş oraya? Süs diye mi?
Ya onlar hep mağdurluk ya.
Rüzgar gülü.
Evet. Ben hızlı gittik sıra o zaman kendi üflüyor ki.
<laughs> Ya. Zaten yavaş gitmiyorum. Boyuna basıyorum boş sapı gördüm.
<laughs> Görmüyor musun adamlar ne biçim gidiyor.
Bu abiler de haşbaşsız bak.
Gel de bunu tarlaydan gel diyor.
Oğlum ben bu tarlayı kaç seneden beri işliyorum. İyi biliyorum her köşesine.
Gel gel.
Devam et sen. 1, 2, 3, 4. balya bozuk. Sayalım. Ne bize ne ona. Atom karınca atom. Arabanın kapısı açık kalmış.
Hemen haşbayını da göstereyim size. Sonra kapatalım videoyu. Şuna bak ya. Saplar ziyan oldu ya. Bunlar arkadaşlar ben şimdi sıraya geri atacağım. Tekrar bağlasın bunları. Şöyle göstereyim haşbayın durumunu. Şöyle. Uçanlara bakın. Normal haşbay çok fazla iyi değil. Onun farkındayım. Hayvana yedirmeyeceğiz sonuçta, direkt satacağız. 5. balya da bozuk geliyor. Hadi bakalım Barış'cığım. Oh oh. Sapları hallettim. Bir de saplar kötü diyor. Sen olanı bağlamıyorsun ki sen.